Şuradaki ışık çok fazla göze vuruyor. Acaba onu hafif kısmak mümkün mü? En dipteki. Neyse ben şöyle durayım o zaman. Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok sevgili gençler. Bugün başkanımın deyimiyle Halil İbrahim sofrasında, iftar soframızda bir dilim ekmeği paylaşmak üzere bir aradayız. Sizlerle beraber olmak gerçekten benim için büyük bir şeref, onur ve lokmayı paylaşmak, bir dilim ekmeği paylaşmak, inşallah Ramazan'ın bereketinden faydalanmak hepimize nasip olur. Her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün burada bir iftar verelim ve birlikte buluşalım dedik. Bereketi çok yüksek oldu. Aşağıki salonlarımız da doldu. Umarım benim sesim onlara da gidiyordur. O arkadaşlarımız da, hemşerilerimiz de hoş geldiler, sefalar getirdiler. Evet, yerel seçimlere bugünü bitirdik. on dört gün kaldı. Burada, yani Uşak'ta Muhammed Başkanım aday oldu. Geçtiğimiz iki bin on dokuz yılında adaydı ve çok az bir farkla kaybetti. Şimdi ikinci defa aday. Bugün beraberce dolaştık. Gördüm ki Uşaklı hemşerilerim bu defa Muhammed Başkan'ı seçecekler. Çünkü projeleriyle, dürüstlüğüyle, sözünün eri olmakla, mertliğiyle bilinen bir kardeşim. Dolayısıyla bu defa, bu defa Muhammed Başkanım hayırlısıyla Uşak Belediye Başkanımız olacak. Bütün anketlerde aynı şeyi söylüyor. Şimdi bugün bir şey fark ettim. Bugün bir şey fark ettim. Bizim parti kurulduktan sonra benim başıma ne geldiyse Muhammed Başkan'a da aynı şeyler yapılıyor. Çünkü kazanacak, kazanması çok gerçekten neredeyse, hadi yani elbette sizin kararınız ama gördüğüm kadarıyla garantilenmiş kardeşim. Dolayısıyla rakipleri tarafından gagalanmaya başlanmış. Bu da onun ne kadar ne kadar düzgün ve Uşak'a hizmet etmekle kendini yükümlü hisseden, görevli hisseden bir insan olduğunu gösterir. Şimdi İYİ Parti'nin genel başkanı olarak karşınızdayım. Biz, değerli basın mensupları da burada. Biz partimizi bu ülkede yaşayan her bir vatandaşımızın sesi olmak üzere kurduk. Yani ne demek istiyorum? Bir, bir seçenek olmak, iki yumruk arasında sıkıştırılmış, sen şucusun ben bucuyum diyerek kendi dertlerinin, seçmenin, milletin dertlerinin konuşulmadığı, buna karşılık Cemaziyel evvelimizde ne var ne yok onların iftira haline getirildiği ve her bir gerçeğin çarpıtıldığı ikili bir sistem üzerinde Türkiye maalesef çok kötü bir biçimde yönetiliyor. Şimdi bu iftira siyasetinin iki yanda da var olduğunu rahatları bozduğumuz zaman gördük. Biz bu milletin sesi olmak, bu milletin dertlerinin konuşulmasını dinleme, öne koymak, kavga etmek yerine çözüm üretmek ve muhalefet olarak görevimiz bu milletin avukatı olmaktır görevi içinde hareket etmek üzere kurulduk, yola çıktık. Fakat bu arada iki bin on yedide bu ucube sistem referandumda bütün hayır çabamıza rağmen kabul edildi. İddia ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dahil şu anda bu sistemden herkes pişmandır. Çünkü bir kişinin iki dudağı arasında sıkıştırılan bu sistem o kişiyi de herhalde hayatından son derece hayatından nefret eder hale getirmiştir. Her kararı bir kişinin verdiği bir sistem olmaz olamaz. Dolayısıyla bu ucube sistemden Türkiye'yi çıkarmak için biz bu ittifak siyasetine mecburen evet dedik. Dolayısıyla sizin sesiniz olma, bir başka seçenek ortaya koyma iddiamız mecburen mecburiyetten mecburen ve mecburiyetten ittifak siyasetinin içinde yer aldı. Şimdi iki bin on sekizde bu ittifak siyasetiyle yola çıktık. Millet İttifakı Cumhur İttifakı oldu. Ama Sayın Erdoğan'ı tekrar seçilme konusunda ve bu ucube sistemin devamı konusunda başarısız olduk.
Sonra iki bin on dokuzda, burası bence çok önemli, iki bin on dokuzda İYİ Parti olarak biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittik, bir teklifte bulunduk ve bu teklifte dedik ki İstanbul ve Ankara'nın alınması muhalif seçmenin moralini yükseltir, umudunu yeniden tahkim eder. Dolayısıyla iki bin yirmi üçte bu sistemi değiştirmek üzere tekrar ayağa kaldırır ve bize bir şans tanır. Dolayısıyla bu teklifi biz söyledik. Sonuçta oturduk masaya ve onun neticesinde on dokuz ilçe dört belde ile seçimi tamamladık. Yani İYİ Parti'nin aldığı on dokuz ilçe dört belde ile ama İstanbul ve Ankara'nın alındığı, Adana, Antalya ve Mersin'in alındığı bir seçim sonucu oldu. Şimdi zannettik ki Sayın Erdoğan diyor ya, İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Zannettik ki İstanbul'u alan Türkiye'yi alacak ve bu ucube sistemi değiştireceğiz. Burasını çok kalbimde, kalbimde bir yara olarak anlatıyorum. Sonuç itibariyle maalesef iki bin yirmi üç senesinde yapılan genel seçimde maalesef ittifak siyasetinin sonucu olarak biz bu ucube sistemi değiştirecek bir başarı gösteremedik. Tekrar şapkamızı önümüze koyduk, İYİ Parti olarak düşündük. Buradan herhangi bir siyasi partiyi düşman ilan etmek için sizinle bunu konuşmuyorum. Her bir siyasi parti kendi projeleriyle, kendi vizyonuyla, kendi hizmet anlayışıyla yarışmalı bu ülkede. Bakın bugün, bugün bir hanımefendi esnaf gezerken pazarda bir hanımefendi beni durdurdu. Dedi ki Meral abla, diyorlar ki, diyorlar ki siz bu seçimden sonra AK Parti ile birleşecekmişsiniz. Onun için bu dedikodu doğru mu, ne diyorsun? Ben de dedim ki kızım, ben AK Parti'nin başlangıcında varım, beğenmediğim için ayrıldım. Yani bu kadar eziyeti niye çekeydim? Böyle bir şeyimiz yoktur. Ama bakın dün bu sefer geçen iki bin on dokuz seçimlerinde de ne diyorlardı? iki bin yirmi üç seçimlerinde de ne diyorlardı?
Bunlar P K K ile ortak diyorlardı. Yani bitmedi iftira, bitmedi dedikodu. Bunlar benim için vız gelir tırıs gider. Ama çok samimi bir şey söyleyeyim size. Bunlar, bu tür dedikodular, bu, bu tür iftiralar, bu tür şuculuk, buculuk işleri sizi çırak çıkarıyor kardeşim. Dertlerinizin konuşulmadığı, atanamayan öğretmenlerin konuşulmadığı, bugün bütün esnaflarda karşılaştığım emeklilerin durumunun konuşulmadığı, verilen sözlerin tutulmadığı bir Türkiye'de Meral Akşener şucu, öbürü bucu, çırak çıkan milletimiz oluyor. Şimdi buradan iddialı bir biçimde sesleniyorum. Yoldaş medya Tayyip Erdoğan'a o istedi diyebilir, bence mahsuru yok. Şimdi emekliler aç aç. Sayın Erdoğan, her şey iki dudağının arasında. Emekliler aç. Bakın tekrar söylüyorum. Emekliler aç. Bugün dolayısıyla, dolayısıyla bayram ikramiyesini yedi bin liraya çıkaracaksın. Emeklilerin tümüne on bir bin lira seyyanen zam yapacaksın. En düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getireceksin. Seçime kadar bunu yapacaksın. İsterse emekliler sana oy versin. Ama yapmadığın takdirde emeklilerin oyuna talibim talibim. Ondan sonra görün bakalım nasıl oluyormuş işler. Tutun elimden, verin bana o gücü, bakın ne oluyor. Seçin, seçin Muhammed Başkan'ı, bakın ne oluyor. Şimdi ikinci konu, gençler, herkes size söz verdi. Mülakat kaldırılacak diye. Bakın dün Bursa'da, dün Bursa'da bir arkadaşımız seksen yedi puan almış, şeyi almış, seksen yedi puan müla-, e, imtihanda almış, K P S S'de almış kızı. yetmiş üç puanlık kızının arkadaşı mülakat kazanmış, seksen yedi puan alan kız çocuğu atanamamış. Her birinizin hayatında bundan bir tane var. Dolayısıyla hani mülakat kaldırılacaktı? Dolayısıyla Sayın Erdoğan, seçime kadar verdiğin sözü tut, bu gençlerin hayatından mülakatı çıkar gitsin. Sen yapmazsan ben yapacağım.
Şimdi ben Bursa Öğretmen Okulu mezunu birisiyim. Mezun olduğumuzdan iki, iki ay sonra tayinimiz çıkardı. Sayın Erdoğan, yüz, Cumhuriyet'in yüzüncü döneminde, yüzüncü yılında yüz bin öğretmen atamasını gene iki bin yirmi üç seçimlerinde hepimiz söz verdik. O yüz bin öğretmeni atayacaksın. Şimdi seçime kadar ata, öğretmen, atanamayan öğretmenler seni görsün. Atamıyorsan, sözlerimizi tutmuyorsan o zaman atanamayan öğretmen gençlerimizin oylarına talibim. Gençlerin oylarına talibim. Söke söke bu hakkı aldıracağıma, vereceğimize size söz veriyorum. Şimdi dönüp diyor ki arkadaş para yok. Bunları söylüyor. Benden için diyor ki bunları söylüyor ama bütçeden haberi yok. Sayın Erdoğan, Suriyelilere para buluyorsun, Afganlara para buluyorsun, herkese para buluyorsun, emekliye, atanamayan öğretmene mi bulamıyorsun? Gençlere, K Y K yurtlarında kalan çocuklara mı bulamıyorsun? Türkiye'yi soyanlara para buluyorsun ama aç gezen emekliye bulamıyorsun. K Y K yurdunda kurtlu yemek, sülük içinden sülük çıkan yemek yiyen çocuklara bulamıyorsun, öyle mi? Dolayısıyla bu seçimde değerli Uşaklılar, çok değerli kardeşlerim, bu seçimde bu arkadaşların kulağını çekeceksiniz. Ama, ama İyi Parti'ye güç verdiğinizde bakın görün ne olacak. Üç yıl boyunca esnaf gezdim. E Y T meselesinin çözülmesine sebep olduk. Bakın İyi Parti olarak benim ve arkadaşlarımın herhangi birine şucu bucu dediğini duydunuz mu? Duymazsınız. Biz neyi deriz? Emekliyi deriz. Atanamayan öğretmeni deriz. Mülakatı deriz. Esnafı deriz. Çiftçiyi deriz. Biz işsiz genci deriz. Bunun devamı için bize güç verin. Muhammed'i seçin ve Uşak inşallah çağ atlasın. Hak ettiği yeri bulsun. Kardeşim seni çağırayım, gel bakayım buraya. Şimdi bakın. Ben bu arkadaşımı tanıyorum. Bir kere kesinlikle Uşak'ı çok seviyor. Kadınlar bilir, bir hikaye var. Şimdi bir erkek çocuğu, iki tane kadın diyor ki o diyor benim çocuğum, o diyor benim çocuğum. O hikayeyi bilirsiniz. Gidiyorlar kadıya.
İkisi de ispatlamaya çalışıyor, benim oğlum benim oğlum diye. O arada kadı diyor ki biz bu çocuğu ikiye bölelim. Yarısını sen al, yarısını öbürü alsın. Bunun üzerine gerçek anne diyor ki hayır benim çocuğum değil, ona verin. Çocuk ölmesin diye. İşte Muhammed uşağı öyle seviyor. Uşağı gerçekten öyle seviyor. Çalmayacak, çaldırmayacak, insan kayırmayacak, liyakata dikkat edecek. Ben kendisine kefilim, o kadar iyi tanıyorum. Şimdi laf aramızda çok fazla tanımadıklarımızın bazen kefil olduğumuzda biraz öyle ayvayı yediriyorlar bize ama Muhammed kesinlikle onu yapmayacak. Uşaklılara emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Allah oruçlarımızı kabul etsin.
Gençlerimizin umudu, kadınların umudu, Uşak'ın umudu, Türkiye'nin umudu liderimiz Meral Akşener'e bu güzel ve anlamlı konuşması için şükranlarımızı arz ediyoruz.